Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Li ilafi Kureyş ilafi rihlete şitayi ve sayf Fel yağbüdü rabbe hazel beyt Ellezi etamehüm min cu'iv ve amenehüm min havf Bismillahirrahmanirrahim Erayitellezi yükezibu fezzalikelleziyeduhul yetim vela yehuddu aliatamil miskin febeylülil musallin ellezinehüm an salatihim sahun ellezinehüm yura'un ve yeme'un elma'un sadakallahu Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve rabbil alemin tekabbel minna ve şümezzana ve erham bi hürmetil Fatiha